Beni aradılar. Artık canlı yayının heyecanı mı dersiniz, hezeyanı mı dersiniz? Ben onları buradan selamlarken soyadları Yalçın olduğu halde ben Altay demişim. Altay da var akrabalarımız ya. Neyse biz o yanlışlarımızı düzeltelim. Almanya Stuttgart'ta başta Sayın Süleyman Yalçın abime ve Şahriban Yalçın ablama, çocuklar Abdülkerim Yalçın, Gürhan Yalçın'a ve tüm Stuttgart'taki Türk vatandaşlarımıza selamlarımızı gönderiyor. <coughs> Hayırlı geceler diliyor ve bu yanlışı da böylelikle düzeltmiş oluyoruz. Ve Öztürk abi hemen mikrofonu alıyorsun.
Çok güzel.
Senin ismin Öztürk, benim soyadım Öztürk.
Soy ismin Öztürk. Ne güzel.
Öyle mi?
İki Öztürk'te de bir araya gelmiş.
Anadolu'nun özü Öztürk aslında. Şunu açalım abi. Konuşmanı şeyiyle yapıyorsun Öztürk abi. Normal yaka mikrofonunla yapıyorsun.
Şimdi konuşalım.
Ben de pehlivanlık, şairlik, gazetecilik birkaç tane vasfım var duyduğuma göre.
Evet, onlardan mı anlatayım istiyorsan? Ben eski milli boksörüm biliyorsun.
Bir şiirini alalım.
Ee, evet, şu anda milli hakemim ve İzmir'in baş hakemiyim.
Aynı zamanda milli boksörsün.
Ee, tabii Türkiye'de hem boksör olup e, hem milli hakem olup tek şair olan, tek gazeteci olan benim.
Eyvallah.
Şu anda da yine bizim e, Avrupa Balkan şampiyonu Bülent Hangın'a saygıyla gönderiyorum. Onu çok seviyorum. Sağ olsun, var olsun. O da selam gönderdi.
Evet.
Şu anda programımızı izliyor Ankara'da. Bir de aynı zamanda İzmir'deki Halk Ozanları Başkanı Derneği'nin ikinci başkanıyım. Karınca karınca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Orada Nüyücük Köyü Dernek Başkanı var. Oltu'nun Nüyücük Köyü'nden Sıddık Yüksel hanımın amcasıdır.
Evet. Evet, Sıddık Bey de.
Onunla da tanışın. O da emekli zabıta memurudur.
Evet, o buluşacağız.
Çok sosyaldır.
Dönüş. Evet.
Onunla muhakkak tanışmanızı istiyorum.
Şimdi İzmir'de de Aşıklar Ozanlar Derneği'ndeki bütün ozanlar toplanmış bizi izliyorlar.
Öyle mi?
Buradan İzmir ozanlarına, aşıklarına ve dernek başkanımız Sayın Celal Bulut'a, emekli öğretmen bizim Kağızmanlı Celal Bulut'a.
Ali Rıza Ezgi değil mi?
Ali Rızazgi ayrıyeten Bayraklı'daki Kars'ta Derneği'nde izliyor bizi şu anda.
Ali Rıza abi de orada. Öyle mi?
Tabii bizi izleyen çok şu anda. Ali Rıza abi orada izliyor bizi. Zaten Perşembe günü bir gecede beraberdik yine. Sağ olsun bir atışma yaptık. Onu da Facebook'a koymuşlar şimdi. Facebook'ta.
Sende atışmada mı var?
<laughs> Yok canım.
Oha. Tamam, tüm ozanlarımıza saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi değerli dostlar, hani derler ya gelin ata binmiş ya kısmet demiş.
Mecbur.
Benim bu akşamki konuklarım Ardahan'ın Çamlıçatak Köyü.
Evet.
Ee, konuklarım olacaktı dernek başkanı yönetimi ama bir cenazeleri oldu. E ne yapalım, insanın oğlunun olduğu yerde cenazede oluyor. Ölmek de var, gülmek de var.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Ölen değerli hemşerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Amin, amin.
Başka bir zamana
Allah rahmet etsin.
Tabii.
diyoruz o programı.
Ben de yıllarca radyoda program yaptım ve özel kanal televizyonunda ben de program yaptım. T R T'nin dışında tabii. Bizim de böyle bir zaman zaman ölümümüz oldu, toyumuz oldu, vayımız oldu. Yine programımızı kesmedik.
Evet, o dernek başkanımız, az önce ismini hatırlayamadım. Gebze Belediyesi'nin mesai arkadaşım Necmettin Kiraz. Değerli kardeşime de yönetimine de başsağlığı diliyor. Selamlarımı gönderiyorum. Başka bir zamanda diyoruz inşallah. Abi ilk şiirimizi sizden alıyoruz. Öztürk abi. Aç.
Evet hocam.
Tutuşsak el ele bir yaz sabahı, çıksak Karadağ'ın yücelerine, kovsak saatleri dakikaları, baksak Kars'ın güzel gecelerine. Donsa resimlerin renklerin izi, zaman bir noktada unutsa bizi, tertemiz suları, saf sevgimizi, döksek şiirlerin hecelerine. Öztürk'ün çekilse göz uykuları, bulutlar uzanıp dökse suları, her yağmur öncesi dost duyguları, eksek cümle gönül bahçelerine.
Bitti mi? Kısa mı bu? Öyle kısa. Eyvallah. Diyorsun komşu.
Şimdi uzun Kars'a yazdığım destanlar, rahmetli Çobanoğlu'na yazdığım, benim mesela hocam Mahsun Şerif'tir. Mahsun'a yazdığım çok destanlar var da uzun uzun şimdi sağ olsun giriş olsun.
Bu giriş olsun diyorsun he.
Yok şimdi böyle gidelim, peş peşe gidelim.
Eyvallah. Eyvallah. Hemen yine Sayın abiye dönüyorum. İkinci eserimizi alıyoruz. Abi mikrofonunu ayarla telefondan sonra. Efendim kim nereden arıyor bizi?
İyi akşamlar Taner.
İyi akşamlar.
İzmir'den Sıddık Yüksel, Mühürcü Köyü Dernek Başkanı.
A Eyvallah. Bak derler ya.
Evet.
Komşuyu sorma.